Sayın RÖVANŞ izleyenleri, Euro 2024 Türkiye özel objektifine hepiniz hoş geldiniz. Bugün komşumuz Gürcistan'ı 3-1'lik net bir skorla 90+7'de gelen golle mağlup ettik. Gruba 3 golle 3 puanla başladık. Buradan İbrahim Hocama nasılsın diye sormak istiyorum.
Öncelikle çok iyiyim. Bizim için önemli maçlardan biriydi çünkü Gürcistan'ı yenmemiz gerekiyordu çıkmamız için. Sözlerime başlamadan önce hemen bir reklam arası. <laughs> Abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Ülkemizin, ay yıldızımızın galibiyetinin şerefine bir abone, bir beğeni bedavadır. Hemen ekranı küçültüp ya da telefondan izliyorsanız bir yukarı kayıp abone olabilirsiniz. Bedavadır. Ricamızdır bu. Sözlerime şöyle başlayayım. Hocam nasılsın dedim mi hocam?
Dedim hocam.
İyiyim hocam. Sen nasılsın?
Ben de zaten beraber izledik maçı. Bundan önce de banko videomuzu çekmiştik objektiften önce de.
Beraber izledik. Orada da temennilerimizi ilettik. Siz de izleyebilirsiniz buradan bir yerlerden banko videomuzu. Öncelikle dediğim gibi kazanmamız gereken bir maçtı.
Evet.
Gürcistan'a karşı bir puan kaybı bizi grup açısından sıkıntıya sokabilirdi. Güzel başladık. 3-1'lik güzel bir skorla başladık. Futbolumuz, saha içerisinde oynadığımız futbol çok mu iyiydi? Daha iyilerini oynadı bu takım. Montella önderliğinde daha iyilerini oynadı. İlerleyen maçlarda belki Portekiz, Çek Cumhuriyeti çıkarsak playoff'larda daha iyi maçlar sergileyeceğimizi düşünüyorum. İlk yarıda Gürcistan maça başlangıcında beklentilerimiz gibi hocam.
Evet.
Kapanan bir takımla Türkiye üzerine bekleyen 5 savunmalı bir sistemle oynadı. Türkiye'de yani ben bu kadar pas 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 yapan bir Türkiye Montella önderliğinde çok görmemiştim. Çok pasa dayalı, sürekli topu çeviren bir Türkiye vardı ki o katı savunmayı açmak için önemli şeylerdi. Şimdi 3-1 kazandık ama şunu da söyleyeyim takımımız adına. Bir 9 numara eksikliğini çok aradığımız bir maçtı. Bunu neden söylüyorum? Şimdi kanatlarımıza baktığımızda Kenan Yıldız, Barış Alper, yani kanat menzili, yani asıl mevkisi kanat olan, kanat mevkisi olan, asıl mevkileri kanat olan oyuncular.
Oyuncu rotasyonu olarak.
Bu oyuncular genellikle çizgiye inip topu çeviren oyunculardır.
Evet.
Ki bekten Ferdi de bunu çok kez yaptı. Yani milli takımımızda bitirici iyi bir 9 numara olduğunda o çevrilen topları golle buluşturabilecek bir oyuncu olması gerektiğini gördüm.
Hocam lafını bölüyorum. Son dakikalara doğru yine böyle 90-80 arası Barış Alper'in bir sağ kenarda aldığı top var. İçeride kimse yok çıkarabileceği.
Aynen. Hı hı.
Korner, hatta konuştuk bunu. Kornere denedi yani. Mesela bir 9 numara olması durumunda orada mesela çok net golle buluşturabilecek bir 9 numaraya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum yani.
Hı hı. Yani hocam takımımızda şu an bir 9 numara, klasik 9 numara dediğimizde Burak Yılmaz tarzı bir 9 numaramız var mı?
Bir Burak Yılmaz tarzı.
Cenk Tosun var.
Evet.
Bu tarzda anlattığım bir 9 numara Cenk Tosun var ama bu sene iyi bir form grafiği yoktu Cenk Tosun'un. Beşiktaş'ın takımına da baktığımızda böyle bir durum yoktu. Yani Cenk Tosun 2-1 olduğunda, 2-1 olmadan bir oyuna atılabilirdi bence. Ama şimdi bir Semih Kılıçsoy da var forvet olarak. Ama Semih Kılıçsoy bir 9 numara gibi değil de hani kanatta oynayabilen, forvette oynayabilen bir oyuncu. Yani Türkiye inşallah çünkü ya şöyle diyeyim hocam. Forvet oynayan oyuncu Barış Alper yazıyor ama Barış Alper ikinci yarıda hep kanattaydı. Orkun Kökçü 10 numara yazıyor. O kanatlarda daha çok gördük Orkun Kökçü'yü. Türkiye'nin yerleşiminde, oyun yerleşiminde her oyuncunun yeri değişen bir model var.
Ya 4-2-3-1 değil de 4-2-4 gibi ama hani forvet size.
Evet, değişen bir halde. Yani Türkiye garip bir sistemle oynadı ama bunlar biraz işin futbol tarafı. 3 puan 3 puandır. Muazzam goller izledik. Yani benim adıma şöyle söyleyeyim, bir Türk olarak söylemiyorum bunu ama en keyifli maçlardan biriydi. Kırılma anlarıyla dolu. Maç bir oradan oraya gitti geldi. Eleştiri yağmuruna tutulan oyuncuların maç kurtardığı, hiç gol beklenmeyen oyuncunun çatala bıraktığı muazzam bir maç izledik. Ben Türk milli takımını buradan bir Türk genci olarak kutluyorum. Bizi çok mutlu ettiler. İnşallah Portekiz karşısında da bu futbolu, bu iyi skoru alabilen 3 gol atıp galibiyete ulaşan takım Portekiz'e de karşı bu şekilde bir galibiyet alır diyorum ve pası hocama atıyorum.
Buradan da ben Arda Güler aleyhine böyle ilk 11'de olsun mu olmasın mı tarzı düşüncelerde olan yorumcuları kınıyorum. Arda Güler evet bu sezon çok forma alamadı. Sonlara doğru biraz daha Ancelotti şans verdi ama Arda Güler Türkiye'nin gelmiş geçmiş bence en yetenekli topçusudur.
Hı hı.
Bu ilk 11'de de Türkiye milli takımının ilk 11'inde de banko banko olması gereken adamdır. Hakan Çalhanoğlu hani belki çok iyi falan ama Hakan Çalhanoğlu'nda böyle bir yetenek yok. Maçtan önce de zaten çoğu biz de bunun değerlendirmesini yaptık ama ya Hakan Çalhanoğlu vazgeçilmez gibi konuşuluyor. Bence vazgeçilmez değil.
Hı hı.
Bugün evet oyun kurulumunda güzel katkı sağladı ama ben biraz da oyunun temposunu düşürdüğünü düşünüyorum. Kaan Ayhan'ın genelde daha çok dikine oynayan taraftı. Ben gözlemlediğim tarafta.
Hı hı.
Kötü oynamadı Hakan ama biraz daha yapması gereken şeyleri eksiltti diyeyim açıkçası.
Hı hı.
Bir şutu var frikikten. O güzeldi evet yani. Ortalama evet, onları yapması lazım zaten.
Onları yapar yani.
Yani Serie A'da yılın oyuncusu seçiliyorsan bunu yapacaksın. Yani o formanın mavi siyah olması değiştirmiyor bir şey yani.
Hı hı.
Tamamen milli takıma odaklanmalı bence. Buradan da eleştiriler olacaktır illa Hakan kötü mü oynadı falan diye. Ben zaten demiyorum kötü oynadı diye ama daha iyi.
Da yani hocamın dediği şu, Hakan Çalhanoğlu ile alakalı beklenti çok yukarıda.
Çok daha iyi evet.
Çünkü Serie A'da yılın futbolcusu seçilmiş bir oyuncunun milli takım orta saha seviyesini uçurması gerekir diyor.
Mesela Jude Bellingham İspanya'da yılın oyuncusu seçildi.
Hı hı.
O da orta sahada oynuyor. Mevkisel olarak aynı değiller ama sonuçta İngiltere'nin en iyi oyuncusu o.
Evet.
Biz Hakan Çalhanoğlu'yu en iyi oyuncu diyebilmemiz için Bellingham gibi bir performans vermesi lazım. Takımı alıp atağa sürüklemesi lazım. Şimdi Hakan yan pas, geri pas, yani dikine pası yok neredeyse Hakan'ın. Biz Instagram abonelikte de Hakan isabetli pas yapar.
Hı hı. Evet.
85 tane dedik. Ya bu 85 pas 87 yaptı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. 87'de bitirdim.
87'de bitirdi. Bu 87 pasın kaç tanesi dikine pas?
Hı hı.
Yani 15 tane ya vardır ya yoktur.
Evet.
Zaten çoğu ortaları isabetli geldi Hakan'ın.
Hı hı.
Onun dışında ben bir de hocam burada Samet'e parmak basmak istiyorum.
Parmak basmak istiyorsun Samet'e.
Yani değinmek
Değinmek istiyorum da hocam. Parmak basmak biraz şey oldu. Değinmek daha mantıklıdır hocam.
değil mi? Samet'e değinmek istiyorum. Çok fazla tepki var normal olarak, yani Polonya maçında yedirdiği golden.
Evet.
Ben ama Samet'in yani ortalama bir stoper olduğunu düşünüyorum aslında, yani iyi olduğu zamanlar var. Bugün evet resmen son dakikalarda bizi ipten aldı.
Evet.
Hatta sonra da gol attık zaten, 3-1 bitti.
Hı hı.
Eleştirileri hak ediyor mu? Şu anlık hak etmiyor.
Bu maç özelinde hak etmiyor.
Bu maç özelinde hak etmiyor. Genel olarak takım iyiydi. Mutluyuz, gururluyuz. 3 puanı 3 golle aldık. Umarım Portekiz'de Çekya'ya çok sanmıyorum ama fark atmaz.
Şimdi biz bunu maçtan sonra çekiyoruz. Hemen sonra çekiyoruz.
Evet, hemen sonra çıkıyoruz.
Siz bunu izlediğinizde Portekiz belli olacak. Kim attı belli olacak.
Belki 5 attı, belki 10 attı yani.
Belki yenildi, belki beraber. Bunu göreceksiniz.
Evet. Yani Portekiz'in çok gol atmamasını ümit ediyoruz ki bizim de averajda biraz da avantajlı olalım.
İnşallah. Evet. Hı hı.
Onun dışında hocam biz budur hocam benim.
Bu mudur? Hocam bir isme değindi. Ben de ona özel bir parantez, özel bir paragraf ayırmak <laughs> istiyorum. Arda Güler isminde bir yıldız doğdu, doğuyor, daha da büyüyor. Türk halkı olarak bence bu oyuncuyu izlediğimiz, izleyeceğimiz için çok şanslıyız. Şu an Real Madrid'de 19-20 yaşında Real Madrid'de oynuyor. O oyuncularla antrenman yapıyor. Bu antrenmanlarının ekmeğini bir şekilde saha içerisinde oyun görüşüyle alacaktır. Yani baktığımızda bu maça, Gürcistan maçına baktığımızda çok mu iyiydi? Yani iyi bir Arda Güler'den beklediğimiz şeyleri çok fazla yapmadı ama öyle bir anda öyle bir şut çekiyor ki kaleye. Yani seni öne geçiriyor, taraftarı havaya sokuyor. Yani maçı izlerken bile böyle Arda Güler'i iyi, yani o golü izlediğimiz için mutlu oluyoruz.
Göze çarpıyor böyle yani koşarken ederken falan.
Yani ya yıldız olduğu çok net belli ama ileride de çok büyük işler başaracağını, çok bizi gururlandıracak seviyeye geleceğini çok belli ediyor. Arda Güler'i izlediğim için, bize izlettirdiği için, bu güzel golleri, bu futbolu izlettirip gururlandırdığı için ben teşekkür ediyorum. Bu daha yolun başı. Arda Güler'den çok daha üst şeyler bekliyoruz. Daha da yapacaktır. Çünkü 19'unda Real Madrid yapan çok fazla, yani hiç diyebileceğimiz hiç Türk oyuncumuz yok.
Yani.
Bize bir Avrupa Kupası, bir Dünya Kupası belki de bilemeyiz. İnşallah gençlerimizle beraber getirecektir. Ben tekrardan Arda Güler'i bize attı, o izlettiği golden sonra bence Euro 2024'te atılmış en güzel goldü. Yani onu atabilecek de çok fazla oyuncu yoktur soluna çektiğinde.
Bir Stanciu yani o.
Stanciu vardı da yani bu daha farklı, daha çünkü estetik bir gol.
Estetik.
Kerem Aktürkoğlu da şey demiş, hani Arda şut çekmeye başladı, yani şut çektiği an biz gol diye ayağa kalktık demiş. Çok özel bir yetenek. İnşallah Portekiz'e de karşı bizi böyle önemli şutlarıyla, yetenekleriyle 3 puan aldırır diyorum. Arda Güler'le alakalı söyleyeceğim bunlar. Samet Akaydın hocam değindi, ben de bir değineyim. Maç öncesinde Samet Akaydın'la alakalı soru işaretleri, stoperde kim oynayacak, Kaan mı oynayacak soru işaretleri vardı. Ben de bu soru işaretlerinde olan biriydim. Samet için Montella'nın evladı da diyorum. Yani her türlü her zaman onu oynatmak isteyecektir. Evladı diyorum. Samet Akaydın bugün hava toplarında, yani hiçbir hava topu vermedi Gürcistan hücum hattına, vermedi. Samet'in zaten avantajı olan şeyler hava topları.
Evet.
Ayaktan çıkmada Samet Akaydın iyi bir futbolcu değildir. O kendi de bu eleştiriyi yapıyordur.
Hocam çok araya giriyorum. Polonya maçında mesela yaptığı şeyleri yapamadığı için biz zaten gol yedik. O kafa topunda kaptırdı yani. Lewandowski'nin önüne düşmese olmayacaktı gol mesela yani.
Hı hı. Aynen öyle.
O iyi yaptığı zaman zaten bir şeyler oluyor.
Yani çıkardığı gol, yani onun, yani şöyle söyleyeyim, biz Gürcistan'ı 3-1 yendiysek Samet Akaydın o çıkardığı gol sayesindedir.
Evet.
Orada 2-2 olsaydı biz 3 puan alır mıydık bilmiyorum. Samet Akaydın'ın da o çıkardığı golden ortalamanın üstü oynadığı oyundan dolayı tebrik ediyorum. Bir oyuncuyu daha çok beğendim. Saha içerisinde çok beğendim. Mert Müldür. O da mesela oynayıp oynamayacağı belli olmayan isimlerdendi. Ama hatasız diyebileceğimiz belki bir iki pas hatası olmuştur. Futbolun şeylerindendir bu artık. Normaldir. Bir iki olmuştur ama attığı gol, savunmadaki müdahaleleri, hücuma katkısı gayet iyi bir performans sergiledi. Ferdi Kadıoğlu zaten bildiğimiz Ferdi.
Evet.
O bindirmeleri olsun, hücum katkısı olsun gayet iyiydi.
Kendine göre ortalama bir performans bence yani.
Yani Orkun Kökçü'de birazcık daha beklentimiz daha yüksekti. En azından Kenan'ın offside olan pozisyonunda o golü atabilirdi. Çok boş bir pozisyondu. Yani milli takımı 10 üzerinden puanlayacaksak 7 verebilirim. Daha iyisi olabilir.
Evet.
Çünkü bu potansiyeli olan bir takımız.
Tam 7 puan harbiden yani.
7 puan. Yani daha iyisi de olabilir bu takım. Daha iyi, daha bol gollü şeyler de izletebilir. Bakıyoruz Kenan Yıldız, Juventus, Hakan Çalhanoğlu, Inter, Real Madrid, Arda Turan mı? Aga ya. Ağlatırsın bizi şimdi burada ya. <laughs> Arda Turan dedim.
Arda Güler Real Madrid'den. Yani baktığımızda iyi bir takımız, potansiyeli bir takımız, sürpriz yaratabilecek de bir takımız. İnşallah bu Gürcistan maçı bir başlangıç olur. Çünkü yani bütün takımları da izledik. Böyle apayrı oynayan bir iki takım var. Kabul Almanya'sı olsun, İspanya'sı olsun. Farklı takımlar farklı başladılar.
Evet.
Fransa isim olarak farklıdır ama diğer takımlarda İngiltere mesela izleyenler de beni onaylayacaktır. Çok mu iyi oynadı? Oynamadı.
Hocam bizim top takımlar değil de bizim biraz daha böyle potansiyeli yüksek olan takımlar kategorisinde bence şu an birinci sırada biz varız.
İtalya'sı
Mesela Ukrayna diyorlardı.
olabilir. Hı hı.
Şu an Romanya biraz daha şey ama ben Romanya çok görmüyorum. Mesela başka kim olabilir? Avusturya bizim klasmanımızda. Şu an mesela Türkiye o sırada kendini bir üst yukarıya attı bence.
Ya şunu da söyleyeyim. Şimdi bir Belçika takımı da izledim ben. Belçika, Slovakya maçını da izledim.
Belçika'dan iyiyiz bence sistem olarak.
Ya şu an %100 Belçika'dan iyiyiz.
Net bir santraforumuz olsa Belçika'dan çok daha iyiyiz.
Yani şöyle söyleyeyim ben. İsim olarak kimi vereyim bilmiyorum ama bir forvet şu an Mitrovic mesela. Mitrovic Türkiye'nin forveti olsaydı Türk beşlerdik.
Oo. Biz bugün beşlerdik Gürcistan'ı.
Şu an öyle bir Mitrovic tarzı bir oyuncuya ihtiyaç var. Dzeko belki yani Dzeko da olur. Hani o pivot santrafor eksiğimizi giderebilsek.
Mesela Arda'nın golünde Barış Alper pivot santraforluk yaptı orada. Yani topu indirip Arda'ya vermesi.
Hı hı.
Onu yapacak insan olsa o şutu çıkaracak adam da var yani Arda'nın dışında da Hakan olur, Orkun olur, Kenan olur.
Evet.
Barış Alper yine çıkarabilir, Kerem çıkarabilir. Yani o uzaktan zaten bugün 3 golümüz de uzaktan geldi.
Hı hı. Ceza sahası dışında.
<laughs> Ceza sahası dışından. Hani Kerem'in golü evet ceza sahası dışından da yine öyle bir durumda atabilecek oyuncular bunlar.
Evet.
Yani o tarz böyle pivot santraforluk yapabilecek. Yani Cenk var. Cenk de şu an iyi değil yani açıkça söyleyeyim Beşiktaşlı olarak.
Şuna da değineceğim. Türkiye milli takımı için İsmail Kartal, İsmail Kartal ne oğlum ne oluyor amına?
İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek'ten. Şunu da söyleyeyim. Türkiye milli takımı adına İsmail Yüksek zaruri bir ihtiyaçtır. Yani gerçekten şu an olması gereken bir oyuncudur. İsmail Yüksek'in o dinamizmi, oradaki her topu kesebilecek, hava topu alabilecek oyuncu, 6 numara olan oyuncu İsmail Yüksek olmalıdır. Şu an ihtiyacımız dediğim gibi İsmail Yüksek'tir. Acil bir şekilde Portekiz maçında inşallah oynar. Çünkü Portekiz'in orta sahasına baktığımızda da hocam bir Bruno Fernandes var.
Vitinha var, Palhinha var.
Vitinha yani hareketli adamlar, ne yapacağı belli olmayan adamlar. Onlarla oynayabilecek, birebir oynayabilecek. Kaan Ayhan Manchester'a karşı Bruno Fernandes de oynadı ama İsmail Yüksek şu an yok, o 6 numara oynadı.
Kaan sağ bek oynamamış mı?
Şu an İsmail Yüksek olması gerekiyor. Buradan Türk milli takımının spor ya sağlık heyetine kim bakıyorsa buradan sesleneyim. Çok acil gereklidir.
Yani genel olarak milli takıma baktığımda 10 üzerinden 7'yiz. İnşallah Portekiz'de 10 üzerinden 8, 9, 10 yaparız da Portekiz'de yenerek gruptan çıkarız diyorum. Tekrardan tebrik edeyim milli takımımızı. Ben çok mutlu oldum izlerken de. Bir konu daha var, <laughs> onu da söyleyeyim. Hocamla beraber biz bankoyu çekerken RVN Spor aboneliğe özel. Hocam 2-1 skor demişti. 6.65 mi 68 oranlı bir şey söylemişti. 2-1 skoru geliyordu, güzel de gidiyordu. Kerem Aktürkoğlu'nun sonuna attığı golle skor tahminimiz olmadı.
Yani son hareket şöyle bir yine gol sevincini yapmış.
Evet.
Bize yaptı onu yani.
<laughs> Bize ya.
Gole koşarken hani Özgür Deniz duydun mu diye bir ses geldi oradan yani bana.
Yani <laughs> bu Gürcistan'ın kaçırdığı iki kişi aynı anda vurdu. Vurduğu pozisyonda ben dondum zaten. Orada yani yedik dedim.
Dizlerim bağı çözüldü yani.
Harbi çözüldü. Orada gol olsaydı biz çıkartamazdık da. 3-1 kazandık. Ya bizim yatan bizim skor olsun. Sıkıntı değil. Türk milli takımı, Türkiye milli takımımız inşallah kazandıkça biz daha mutlu oluyoruz. Gürcistan maçıyla alakalı hocam kaldıracak birazdan.
Kaldı.
<laughs> Gürcistan maçı alakalı yorumlarımızı yaptık. Mutluyuz. 3 puanımızı aldık. Portekiz maçını bekleyeceğiz. Buradan da oyuncularımızı tebrik ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Videonun başında da söyledim. Ücretsizdir. Bir tık uzağınızda abone olup beğenmek, bildirimleri açmak. Yeni videolarımızda, yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.